Acı bir gerçek olarak durmakta. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın 2019 yılında ilan ettiği deprem seferberlik planıyla gece gündüz demeden ilk gündem maddesi olarak depremi önceliyor. Bugün burada deprem sonrası acil toplanma alanı olarak kullanılacak mobilyalarıyla, tasarımıyla ve projesiyle İstanbul halkının adeta hayatını kurtaracak parklarımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Topkapı'da ve içinde bulunduğumuz Ataşehir'de gerçekleştirdiğimiz bu tanıtım törenimizi onurlandırdığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, 21 yıl önce kaybettiğimiz yurttaşlarımız anısına şimdi sizleri bir sessizliğe ve saygı duruşuna davet ediyoruz. Ruhları şad olsun. Değerli katılımcılar, içinde bulunduğumuz Deniz Gezmiş Parkı'nda deprem sonrası toplanma alanı ile ilgili tüm detayları biraz önce panolara da bakarak gördük. Tüm detayları sizler de yakından inceleyebilirsiniz. Bir diğer tanıtmak istediğimiz parkımız Topkapı'da. Hem Anadolu hem Avrupa yakası bu parklara kavuşuyor bugün. Topkapı'daki parkımızla ilgili görselleri sizlere sunmak istiyoruz. Dikkatlerinizi ekranımıza rica ediyoruz efendim. Buyurun.
Evet, gördüğünüz gibi parklarımız Allah korusun yaşanacak bir deprem sonrasında hayatımızı kolaylaştıracak şekilde yeniden dizayn ediliyor. Değerli misafirler, şimdi proje hakkında teknik bilgi sunmak ve konuşmalarını yapmak üzere Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Sayın Tayfun Kahraman Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, İlçe Belediye Başkanım, değerli hocalarımız, meclis üyelerimiz ve siz sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün aslında iki noktada olmamız gerekiyor. Az önce Topkapı'da düzenlemiş olduğumuz deprem parkını görsellerle birlikte izlediniz. Fakat tabii ki tek bir alanda size bu alanları tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle 17 Ağustos 1999 Büyük Marmara depreminde hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Yakınlarına ki hala da onların acılarını yaşıyorlar, yakınlarına sabır diliyorum. Acımız çok büyük. 18 bin insanımızı kaybettik. Bir Marmara depreminde daha bu acıları yaşamaya ne tahammülümüz var ne de gücümüz var. Hepsine buradan yeniden rahmet diliyorum. <clears throat> Deprem Risk Yönetimi Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı olarak Deprem Risk Yönetimi Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı olarak bugün burada özellikle deprem parklarıyla birlikte hazırladığımız alanlar aslında kent içerisinde günlük yaşamımızda sıkça kullandığımız parklardan birer tanesi. Fakat biz burada bir farkındalık yaratmak, İstanbullulara deprem bilincini aşılamak, özellikle bu alanı sıkça kullanan çocuklarımızın ki geleceğimiz olan çocuklarımızın farkındalıklarını yükseltmek üzere bu alanları yeniden düzenliyoruz. Buradaki amacımız aslında mevcut olan parklarda, mevcut olan bu alanlarda, İstanbul'un açık alanlarında İstanbul'un olası bir afetten sonra, umarız ki gerçekleştireceğimiz çalışmalardan sonra buna ihtiyaç kalmayacak ama olası bir afetten sonra bu alanların kullanılması. Bugün İstanbul'da belirlemiş olduğumuz 867 adet toplanma alanı ki yaklaşık 21 milyon kişi kapasiteli. Bunun yanında 2 milyon kişi kapasiteli 1017 açık, 2622 adette kapalı olmak üzere barınma alanlarımız var. Bu alanları yeniden düzenliyoruz. Bugün iki örneğimiz aslında bize 1017 açık alanda, geçici barınma alanında yapacaklarımızı ve sergileyeceklerimizi gösteriyor. Toplanma alanlarını biliyorsunuz Ocak ayında İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak açıklamıştık. Geçici barınma alanlarımızla birlikte. Burada özellikle deprem parkı olarak adlandırdığımız bu alanlarda yenilikçi tasarımlarımızla birlikte, bu alanlara katmış olduğumuz enerjiyle birlikte İstanbulluların bir taraftan hem günlük hayatlarındaki kullanımlarını kolaylaştırırken bir taraftan da güzel zaman geçirdikleri bu alanlarda her zaman içinde akıllarının bir yanında depremin olmasını istediğimiz alanları tasarlıyoruz. Burada özellikle her türlü iletişim olanaklarını, yeme içme alanlarında yeme içmeye ilişkin alanları, su depolarıyla günlük kullanılacakları su ihtiyaçlarını giderecek alanları ve temel ihtiyaçlarını karşılayacakları yerleri tasarladık İstanbullular için.
Ataşehir Deniz Gezmiş Parkı 500 kişi kapasiteli bir park. Topkapı Parkımız ise 5000 kişilik bir geçici barınma alanına dönme potansiyeli olarak olan bir park olacak. Az önce bahsettiğim gibi kent mobilyalarını ve tüm buradaki ekipmanları özellikle ve yeniden afet sonrasında kullanıma dönüşecek halde tasarımlarını gerçekleştirdik. Bu anlamda burada görmüş olduğunuz bilgilendirici konsollar, akıllı aydınlatmalar, depo haline afet sonrasında depo olarak kullanılabilecek banklar, yine afet sonrasında ve günlük hayat içerisinde enerji ihtiyacını karşılayacak olan aydınlatma elemanları, aynı zamanda bunlar banklar olarak da günlük hayatta kullanılabilen enstrümanlar. Yemek alanları ki kameriyelerimiz, burada günlük hayatta kullandığımız kameriyelerimiz de diğer alanlar yemek alanlarına kavuşacaklar. Bunun yanında basketbol sahamız ve futbol sahamız yine burada bir afet sonrasında yapmış olduğumuz tribünler hem depolama alanı hem de bu alanlar yeme içme üniteleri olarak kullanılacaklar. Burada özellikle her parka özgü, her parkın kendi özgün koşulları içerisinde tasarladığımız alanlarda ki hem buradaki malzeme giriş çıkışlarının olabileceği alanlar tasarlandı. Hem amfiteyatromuzun arkasında lavabo ve tuvalet alanları, duş alanları tasarlandı. Bunlarla birlikte aslında İstanbulluların konforunu bir afet olmasa dahi, biz afete hazırlıklı yakalansak dahi İstanbulluların bu alanlardaki konforunu sağlamakla mükellef olarak bunları gerçekleştirmek isteğindeyiz. <clears throat> Bu alanlar az önce de bahsettim. Bir taraftan da bizim güzel zamanımızı geçirdiğimiz, çocuklarımızla eğlendiğimiz alanlar. Fakat burada tüm İstanbullular için bir taraftan da burada yine sergi alanımızda görmüş olduğunuz eğitici modüllerle birlikte İstanbulluların, özellikle çocuklarımızın bir afet anına ilişkin bilinç kazanmaları amacındayız. Burada tabii ki deprem risk yönetimi ve kentsel iyileştirme Daire Başkanlığı'nda birlikte görev yaptığım arkadaşlara bu kadar hızlı sürede Sayın Başkanımızın deprem seferberlik planında açıklamış oldukları bu alanları gerçekleştirdikleri için teşekkür ediyorum. Fakat yine bizlerle birlikte işbirliği halinde olan ve bizlere destek sağlayan özellikle başta Park ve Bahçeler, uygulamadan sorumlu olan Park ve Bahçeler Daire Başkanlığımıza, Fen İşleri Daire Başkanlığımıza, Etüt Projeler Daire Başkanlığımıza ve kent mobilyalarının tasarlanmasında yenilikçi fikirleriyle birlikte bizlere destek olan iştirakimiz İston AŞ'ye çok teşekkür ediyorum. 17 Ağustos Marmara depreminin yıl dönümünde tanıttığımız deprem parklarının İstanbul için, İstanbullular için hayırlı olması dileğiyle hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Kahraman'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gerek yüz ölçümü, gerek nüfus ve ekonomik yapısıyla İstanbul adeta bir ülke ölçeğinde. Ve bu güzel şehri, kadim şehrimiz İstanbul'u depreme hazır hale getirme gayretinde olan bir ekip var Büyükşehir Belediyesi'nde. İlçe belediye başkanlarımız, tüm ekip arkadaşları, yol arkadaşları ile birlikte İstanbul'un deprem konusunda daha sağlam olma gayretiyle gece gündüz demeden çalışan isim, ev sahibimiz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi mikrofonumuza arz ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, teşekkürler. Öncelikle 17 Ağustos'un yıl dönümünde Deniz Gezmiş Parkı'nda toplandık. Burada bulunan herkesin 17 Ağustos'la ilgili o büyük acıyı yaşayan tüm vatandaşlarımıza dua ettiğini hissediyorum. Onlara dua ederken ben bir dua daha ettim az önce. Allah'ım tedbir alana kadar bizi depremle buluşturma diye. Reel bir bakış açısıyla bu duayı hepimizin yapması lazım. Gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Burada Deniz Gezmiş Parkı'nda özellikle bu park aynı zamanda afette bir barınma alanı olarak kullanılması hususunda bundan sonra yürüteceğimiz faaliyetlerin aslında bir modelini göstermek amacımız. Aynı benzer bir modelinde Topkapı'da sürece kazandırılması söz konusu. Önce burada bizimle işbirliği yapan Ataşehir Belediye'mize, başkanımıza teşekkür ediyorum. Yine şöyle bir süreçten bahsetmek lazım. Öncelikle son dönemde İstanbul için en önemli 3 tehdit diye bir tanımlama yapıyorum. Birinci olarak depremi dile getiriyorum. İkincisi İstanbul'da ciddi bir sosyolojik sorun olduğunu düşündüğüm mülteci konusunun Sanki görünmezden gelindiğini düşünerek Türkiye adına bunun dikkate alınmasını hep dile getiriyorum. Ama bir başka önemli konu ki depremle bağlantılı bir deprem yaşandığında İstanbul'a vereceği zarar hususunda bilim insanlarımızın açıklamalarına baktığımda en önemli bir başka tehdidinde Kanal İstanbul olduğunu her defasında dile getiriyorum. Ne yazık ki bu üç majör tehdidin çözülmesi konusunda yeterince işbirliği hukukunun, yeterince işbirliği diyaloğunun oluşmadığını hissediyorum. Bu bazen kamu kurumları arasında, bazen toplum dayanışması içerisinde de bunun yeterince olmadığını öngörüyorum. Bu manada işbirliğine herkesin amade olması lazım. Herkesin işbirliğinden kaçmak değil, tam aksine zorlaması gerektiğini düşünüyorum. Bu düşünce sadece bende değil, burada çok kıymetli bilim insanlarımız var. Deprem Konseyimizin kıymetli koordinatör ve yöneticileri var. Sayın Miktat Kadıoğlu hocamızdan Naci Görür hocamıza, Şükrü Ersoy hocamızdan Nuray Aydınoğlu hocamıza, birçok hocamız var. Yani yine katkı sunan Himmet Karaman hocamızdan Celal Şengör hocamıza kadar birçok hocamız bize katkı sunan ve bu sürecin ne kadar tehdit bir süreç olduğunu ifade eden yaklaşımlarla bize yön veriyorlar ve bu yön verişlerini aslında bütün İstanbul'un hissetmesini diliyor ve istiyoruz. Değerli dostlar, seferberlik çalışmasına hiçbir zaman ara vermeyeceğiz. Bu maksatla deprem seferberlik planı açıklamıştık, kamuoyuyla paylaşmıştık. Tabiri caizse her sabah uyandığımızda biz bugün depremle ilgili ne yapmalıyız diye bir ev ödevi gibi onu her gün dikkate alan bir yönetim olmak zorundayız. Bu manada bir masa etrafında buluşma çabamız çok önemli, çok değerli. Özellikle 99 Marmara depremi aslında hepimize çok önemli dersler verdi. Ama yeterince ders çıkardığımız söylenemez. Bugün eğer İstanbul'da hala en önemli sorun, en önemli konu, en önemli tehdit depremdir diyorsak bu yeterince yol alamadığımıza işaret. Tabii bu manada özellikle afet yönetimi önemli bir husus ama afet öncesi yapılması gerekenler de bir o kadar önemli. Hatta belki daha fazla önleyici olması bakımından çok daha önemli.
Bu yönüyle İstanbul'da evet biz afet sonrası ile ilgili hem toplanma alanlarını hem barınma alanlarını az önce Tayfun arkadaşımızın da ifade ettiği gibi hazırlıyoruz. Bununla yükümlüyüz. Ama özellikle deprem öncesi 99 öncesi yapılan yaklaşık 790 bin yapının tekrardan güçlendirilmesi, kentsel dönüşümü, yapılandırılması hususu İstanbul'un en kıymetli meselelerinden bir tanesidir. Bu manada İstanbul'un bazı yerlerde ne yazık ki kronik hale gelmiş tapu sorunun çözülmesinden imar sorunun çözümüne kadar ya da bazı yapıların güçlendirilme modeliyle yoğunluk yaratmaksızın bir an önce güçlendirilip insanların can sağlığını koruyucu bir şekilde dönüştürülmesine varana kadar adımlar atmakla yükümlüyüz. Bu kapsamda özellikle Kiptaş bizim öncü kurumlarımızdan bir tanesi. Tabii ki daire başkanlığımız ve ilgili birimlerimiz de bu mücadeleyi sahada veriyorlar ve bir anlaşma yapılan bir kısım noktalarda da hem yıkımların yapılması hem bir an önce kentsel dönüşümün olgunlaşması yönünde de güçlü adımlar atıyoruz. Güncel bir adımı da buradan duyurmak isterim. Özellikle Eyüp Ali Beyköy'de Yeşilpınar Mahallesi'nde yaşayan ve proje alanında diğer vatandaşlarımızın da deprem gerçeğini düşünerek bir an önce oradaki uzlaşma çalışmalarımıza çaba göstermesine buradan ses duyurmak istiyorum. Bu noktada oradaki yetkili arkadaşlarımızla sağlıklı bir diyalog kurarak bir an önce oradaki dönüşümü hep beraber gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tabii dediğim gibi hem afete kadar olan mücadelenin yerine getirilmesi hem de afet sonrası önemli demiştim. Bu manada İstanbul'da bir önerimiz vardı. Bunu ben Şehircilik Bakanımıza da ilettim. Birkaç kez görüşme yaptık. Yakın zamanda da diyalogumuz en üst seviyede yürüyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Siyaset üstü bir mücadele vereceksek, Türkiye'nin bana göre en önemli konularından, en önemli problemlerinden olan depremle ilgili mücadeleyi başka bir platforma taşımakla yükümlüyüz. Yani bu tek başına bir hükümet döneminin işi değil, tek başına bir büyükşehir belediyesinin ya da parçalı bir şekilde 39 ilçe belediyesinin işi de değil. <coughs> Bu önerimizi Şehircilik Bakanlığı'na ilettiğimizde sıcak baktığını dile getirmişti. Şu anda bunun daha derinlemesine hangi felsefeyle yönetilmesi gerektiği hususunda yaptığımız çalışmayı kendilerine tekrar sunacağız. Hem Büyükşehir Belediyesi hem Şehircilik Bakanlığı yetkilileri bunu tartışacaklar. Ardından inşallah sağlıklı bir neticeye kavuşması noktasında Sayın Bakan'la bizzat görüşeceğiz. Bu konuda karar birliğimiz var. Neyi hedefliyoruz? Şunu hedefliyoruz. Öyle bir konsey oluşmalı ki, burada dediğim gibi çok kıymetli bilim insanlarımız var. Diğer katılımcılar da olabilir. Depremle ilgili bir laf söylendiğinde hepimizin önünü ilikleyip ben bugün bu görevi yerine getirmeliyim anlayışıyla yola çıkmalı. Yani bu işin siyasetini veya bu işten siyasi faydayı, oyu vesaireyi bir kenara atmalıyız. Çünkü benim gözümde şu andaki deprem sonucunda kaç kişinin bu şehirde hayatını kaybedeceği hususunda inanın sayı söylemekten imtina ediyorum. Nasıl ifade edeyim ki? Yani kaç yüz bin diyeyim ya da nasıl on binlerce bir tarif yapayım? Bu insan canı. Bir kişi dahi öldüğünde nasıl canımızın yandığını hepimiz biliyoruz. Allah herkese sağlıklı bir ömür versin. Yanı sıra ben diyorum ki yüz milyarlarca dolarlık bir yükün altına girecek bu şehir ve bu ülke. Geri dönülmez bir sürü kayıp vereceğiz. Böylesi bir ortamda yani daha büyük bir seferberlik yok o zaman. Tehdit de kapıda bekliyor. Hızlıca hareket edeceğiz. Öyle bir konsey kurulacak ki onun koordinasyonunda bir imar kararı mı alınmalı? O işin asgari müşterekte koşulları oluşmuş mu? Ne ilçe belediyesi o işin siyasetiyle uğraşacak, ne büyükşehir belediyesi ne de bakanlık. Kimse, kimse adrese teslim iş yapmayacak. Vatandaşın fayda elde etmesi üzerine bir süreci tanımlanacak ve herkes işini yapacak. Yok mecliste A partisi çokmuş, B partisi azmış, falanmış filanmış hikaye. İşte bütün bu hani hüküm yerine geçecek sözlerin olgunlaşması için siyaset üstü bir kurumun olması bence vazgeçilmezdir. Bunun içerisinde bilim insanları olacak, bunun içerisinde finans sektörü olacak, sigortacılık sektörü olacak, bankacılar olacak. Çünkü bu işin bedelini belki de en çok o sektör ödeyecek. Bunun içerisinde yapı sektörü olacak, başka kavramlar, meslek odaları katılacak, iş dünyasının temsilcileri olacak ve büyük bir seferberlikle İstanbul'un dönüşümünü hep beraber İstanbul'a kazandırmakla yükümlüyüz. Bu konu o kadar derinlemesine önemli bir konu ki, evet şurada simgesel bir iş yapıyoruz. Allah gecinden versin, bir deprem olduğunda bu tür alanlara muazzam ihtiyacımız var. Zaten hiçbir yeşil alanı bir imar değişikliğine bu kentte artık maruz bırakmayacağız. Kimseye yeşil alanı imara açan bir yönetim olmak gibi büyük bir ihaneti yaşatmayacağız. Onun altını çizelim bir kere. Onun altını çizelim. Zaten bu olması gereken. Yani bu bir lütufta değil. Ama esas olan işte anlattığım bu modelle bir yola çıkış. Bir yandan Kiptaş uğraşacak, bir yandan öbürü uğraşacak vesaire. Aynı çözümleri, bakın yanı başımızda bir Fikirtepe. Bir kentsel dönüşüm adı altında orada yaşanan zulümü hepimiz biliyoruz. Şimdi orada yaşanan zulüm, şu an hala hazırda mevcutta duran bir takım tehditler, depremle bağlantılı veya başka hususlarla bağlantılı olmak üzere hala insanların canını tehdit ediyor. İşte o bakımdan bu tür yerlerde dahi uzlaşma modeliyle ortaya koyacağımız birlikte bir çözüm modeliyle İstanbul'un bu tarz kronik sorunlarını çözmekle yükümlüyüz. Başka şansımız yok. 16 milyon insan, 83 milyon insanın geleceği İstanbul depreminin yaratacağı tehdit bu kadar büyüktür. Hatta ben uluslararası piyasalarla yaptığımız bir takım toplantılarda İstanbul depreminin onların da sorunu olduğunu dile getirdim. Çünkü hepsinin İstanbul'da yatırım var. Uluslararası finans piyasasının, uluslararası bir takım yatırım gruplarının da İstanbul'da yatırımları var. Burası bir dünya kenti. Bu bakımdan dünyaya iyi anlatıldığında dünyanın da farklı kurum ve kuruluşlarının, ahlaklı, nitelikli kurum ve kuruluşlarının da İstanbul'a katkı sunacağından hiçbir şüphem yok. Böylesi bir oluşumun ve kurulumun takipçisi olacağız. Bakanlığımızla konuşacağız. Şunu söyleyelim. Devletin her kurumu bizim kurumumuz kardeşim. Devletin her kurumuyla iş yapmak bizim de asli sorumluluğumuzdur. Ama devletin bir kurumu eğer ısrarla İstanbul'a ihanet etmek istiyorsa ona da karşı durmak bizim sorumluluğumuz. Onu ifade edelim. Yani elleri teslim şeklinde beklemeyeceğiz. Yani bu konuda çok net ifade ediyorum. Ben Kanal İstanbul diye bir safsatanın artık İstanbul'un gündeminden kalkmasını istiyorum. Böyle bir gündemi yok mu şehrin?
Böyle bir gündemi yok. Bu şehrin gündemi, bu şehrin insanının can sağlığını sağlamak. Bu şehrin gündemi bir an önce deprem korkusundan ve tehdidinden kurtulmaktır. Bu bakımdan böylesi bir önemli günde 17 Ağustos'ta kaybettiğimiz binlerce insanımızın gerçekten çok uzak gibi ama değil. Ben depremi yaşadım. Ailemle yaşadım. Yani depremi ilk kez bu kadar derinlemesine yaşadım. Aa, deprem diye bir şey varmış dedim ve öğrendim. Ama insanoğluyuz, hemen unutuyoruz. Hemen unutuyoruz. Bugün şurada sallanalım, depremi yaşayalım, 2 gün sonra unutuyoruz. Bazen acıları unutmak adına, acıların bir şekilde insanların ruhundan silinmesi adına bu insanoğlunun içinde olan bir duygu biçimi. Bunu anlıyorum ama yani biz çoğumuz inançları olan insanlarız. İnancı olan her insan bilir ki Yaradan bize kaderimizi tariflediği gibi tedbir almanın da en büyük sorumluluğumuz olduğunu tariflemiştir. Bu manada o büyük tedbir için omuz omuza olalım, kol kola olalım, birbirimizi koruyalım, kurumlarımızı güçlendirelim. Hiçbir kurumu birbirine rakip etmeksizin İstanbul, bu şehir ve bu ülke için çalışalım. Tabiri caizse deprem için büyük bir mücadeleye varız. Kul köle oluruz, emre amade oluruz ama Kanal İstanbul için de karşınızda dimdik dururuz. Onu ifade edelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, değerli katılımcılar, tanıtım programımız böylelikle sona eriyor. Her iki deprem sonrası geçici barınma alanımızın İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyor. Tanıtımda bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyoruz.